Bu Yves Rocher'den aldığım cilde canlılık veren maskeyi sürdüm. E, parlamamız lazım. Bu fotoğrafta hoşuma gitti. Şimdi yüzümdeki maskeyi yıkıyorum. Şimdi CeraVe'nin bu nemlendirici yüz temizleme jelini kullanıyorum. Asla köpürmüyor ama yüzde çok güzel nemlendiriyor. Bakın asla köpürmüyor yani. Şimdi bu nemlendirici maskeyi yüzüme uygulayacağım. Yüzüm aşırı kuru. Fark ettiyseniz sürekli nemlendiricili şeyler kullanıyorum. Ha gayret açacağım. Olacak. Hadi. Hı. Yüzüme koyunca da bir <laughs> gülme geldi. Bu geri kalanı da heba olmasın. Koluma, bacağıma, her yerime sürdüm valla. Bu yüz taşını da buzluktan yeni çıkardım. Soğuk soğuk. Oh. O kadar iyi geliyor ki cidden cilde. Bu taşlar normalde bileşikti, kırıldı. Bu küçük olanı da göz etrafıma falan uyguluyorum böyle. Yine çenem hatlarıma falan geçiyorum. Yüzümü iyi nemlendirip daha da nemlendirici sürmüyorum. Bu kadar.